Nisa'ya bir sürü abur cubur aldım. Altın paralar, ne ararsanız var. Bakalım Nisa nerede? Arabaya mı gitti acaba? Hemen onu bulup vermeliyim bunları ki eminim çok sevinecek. Nisa neredesin? Arabada mı acaba? Neyse bu abur cuburların hepsini arabaya koyayım. Bakalım nerede bu kız? Arayıp bulacağız. Şimdilik sen burada bekle bakalım abur cuburlar. Arabaya koyalım seni.
Aa, bu ne ya? Ne kokuyor burada? Ay çok güzel havuç kokuyor. Ay canım da çok çekmişti. Arabanın içine mi koydu ya? Abur cuburlar da vardı sanki. Şu arabanın içine bir bakayım. Ay hemen gireyim, burada bir yerde olmalı. Öf, aa, kapı da açıkmış. Ne çabuk açıldı ya hiç uğraşmadan. Ay bakayım bu abur cuburlar nerede? Aa, bu abur cuburlar nerede? Onları hemen bulmalıyım. Aa, evet buradan bir koku geliyor. Aa, bu da ne? Buldum. Ay şu kapıyı kapatayım da rahat rahat yiyeyim.
Nisa, aa, Nisa ne yapıyorsun anneciğim sen orada ya?
Anne.
Aa, ben de her yerde seni arıyorum.
Anne oradaydım.
Neredeydin?
Oyun oynuyordum.
Aa,
Alsana ya. Oh, heh, kapandı. Kimse beni görmesin. Annesi gelmeden bunları hemen yemeliyim. Havuçtan başlayayım. Çok lezzetli gözüküyor. Ay bayıldım tam da bana göre.
ne yapıyorsun orada? Ben de sana bir sürü abur cubur almıştım.
Ay çok lezzetliymiş. Bayıldım ben buna. Ay karnım da doymadı. Çok lezzetliymiş sıra bunda. Neydi bu acaba ya? Limonlu mu? Aa, limonlu gibi kokuyor. Evet bunu da yemeliyim. Öf, karnım da çok acıkmış ya. Bu tabağın hepsini bitirmem lazım. Ay yakında. Ay bunu da yiyeyim. Çok lezzetliydi. Bir tane daha yemek istiyorum.
Anne biliyor musun?
Ne oldu?
Deli atı görmüşler.
Deli atı mı görmüşler? Deli at ne ya?
Evet.
Bu da ne ya? Bu ne böyle? Keke benziyor. Ay ben bunu da yiyeyim en iyisi. Ay bunun kabuğu mu var ya? Ay neyse bunu da böyle götüreyim.
Nisa ne atından bahsediyorsun sen ya?
Anne deli at görmüşler.
Aa, inşallah bizim abur cuburlarımızı yememiştir.
Anne nerede abur cuburlar?
Evet.
Ay biraz daha yiyeyim ya. Şu altın renginde olan ne öyle ya? Aa ne güzel parlıyor. Gerçek mi bu acaba? Bir kontrol edeyim dişlerimle. Aa gerçek mi ne? Altın mı koymuş? Aa bu ne ya? Bu ne böyle? Nam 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 çok lezzetliymiş ya. Aa, başka yok mu ya bundan?
Arabaya koydum anneciğim. Arabaya girmiş olabilir mi?
Anne gel gel.
Hadi koş arabaya bakalım.
Ne kaldı burada? Bir bakayım. Ay Yine bir kek. Evet, onu da yiyeyim. Sıra şu çikolatalara gelsin. Onların tadını çok merak ediyorum.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Nisa, arabanın anahtarı sendeydi değil mi?
Evet anne bak bende.
Ay ver bana anneciğim, ver. Ay bende kalsın bu anahtar. Ay iyi ki anahtarı sana vermişim.
Eyvah, birisi geliyor. O da kim öyle ya? O da kim öyle? Eyvah, birisi geliyor. Hemen yiyeyim bunları.
Hadi koş arabaya bakalım anneciğim. Koş koş koş.
Kapıyı kilitleyeyim. Birisi gelmeden kimse kapıyı açmasın. Oh be. Kilitlendi galiba. Kilitlendi mi kilitlenmedi mi anlamadım. Neyse ben bu yere bir yere saklanayım en iyisi. Ay görmezler inşallah. Kafamda kocaman burnumun haline bakın, dışarıdan gözüküyor mu acaba? Eyvah, sesler yakınlaştı. Bir an önce ben buradan kaçmalıyım. Bu kapı açılmıyor mu ya? Ay Allah, kilitli kaldık burada. Şu üstte bir pencere gibi bir şey var. Buradan çıkabilir miyim acaba? İnşallah buradan çıkarım. Bir an önce kaçmam lazım buradan. Ay burası ne böyle ya? Sesler iyice yakınlaştı. İnşallah beni görmezler. Nasıl çıkacağım buradan? Öf ya, burada kilitli kaldım.
Ne oldu Nisa?
Bak oraya.
Hii! Ah Nisa, o da ne? Arabamıza binmiş. Deli at gelmiş anneciğim. Arabamızdaki tüm abur cuburları yemiş mi? Ay Nisa içeride kalmış gibi, çıkamıyor gibi değil mi? Ah, deli at, ne yapıyorsun sen burada? Ah gel Nisa gel, kızalım buna. Gel deli at, ne yapıyorsun sen burada ya? Çabuk çık arabamızdan, in arabamızdan.
Ya ben de çıkamıyorum zaten. Burada kilitli kaldım. Görmüyor musunuz? Allah Allah. Sığmadım zaten bu arabaya. Ben de çıkmaya çalışıyorum. Nasıl çıkacağım? Kurtarın beni.
Nisa yardım istiyor bizden, görüyor musun? Aa, yaramaz, bir şey söyleyeceğim. Bence onu var ya polislere teslim edelim, tamam mı? Aa, bu yaramazı gizli gizli, çünkü arabamıza girmiş, abur cuburlarımızı yemiş.
Hayır, hayır, beni polise teslim etmeyin. Tamam, bir daha gelmeyeceğim, söz veriyorum. Lütfen beni buradan çıkarın. Lütfen. Eyvah, bunlar beni polise verecek. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmam lazım, düşünmem lazım. Arka kapıdan mı çıksam acaba? İnşallah arka kapı açıktır. Evet evet, oradan çıkmalıyım. Ay of, sığamıyorum ben ya. Ne akla hizmet buraya girdim. Açılsana kapı ya, açılmıyor. Açılsana. Of, Nisa ile Melisa'nın annesi. Polisi çağıracaklarmış. Polis gelirse ne yaparım ben ya? İyi ki bir acıktık, arabanıza bindik. Ne var sanki ya? Ay çıkmam lazım buradan. Pencereden mi çıksam acaba? En iyisi bu arabayı çalıştırmayı deneyeyim. Evet evet. Bir de bana deli derler. Çok zekiyim. Ay Allah. Nasıl çalışıyor ki bu araba? Burada bir yerde anahtar gibi bir şey olmalı.
Nerede bu anahtar?
Nisa ne yapıyor bu anneciğim? Arabayı çalıştırmaya çalışıyor.
Burada pedal gibi bir şey var. Onlara mı bassam ki?
Nisa, Allah'tan arabanın anahtarı bizde. Nisa, evet, ne yapalım biliyor musun? O kaçmadan polisi çağıralım Nisa. Hemen bir şey söyleyeceğim. Şu düğmeye basınca polis alarmı çalıyordu değil mi? Nisa şuradaki düğmeye basacağım. Şimdi hazır mısın? İniyor musun arabadan? İnmiyor musun? Bak şimdi 3'e kadar sayıyorum. 3'e kadar saydıktan sonra polisi çağıracağım. Bu sirene basınca polis geliyor.
Hayır, polisi çağırmayın. Tamam, bir daha girmeyeceğim. İçeride kilitli kaldım. Kapıyı açarsanız çıkacağım. Bir daha da gelmeyeceğim zaten, merak etmeyin.
Nisa içeride kilitli mi kalmış ya? Bunun hiç aklı yok mu? Hadi bir Nisa bir denesene. Gördün mü? Gördün mü şaşkın? Kapı açıkmış.
Kapı açık mıymış ya? Bir saattir ben neden uğraşıyorum bununla?
Nisa koş yakalayalım. Nisa kaçıyor. Nisa kaçıyor. Yakalayalım onu Nisa. Şimdi sen görürsün deli at. Bak çalıyorum polis sireni. Gel buraya.
Polis sireni çaldı, ben gidiyorum.
Nisa şuna bak ya. Nasıl kaçıyor değil mi Nisa? <laughs> Ay yaşasın. Arabamızı kurtardık Nisa, çak.
Ya anne.
Bir şey söyleyeceğim. Abur cuburlarımıza bakalım. Olan abur cuburlarımıza ne oldu acaba Nisa? Hadi gel bir bakalım. Abur cuburlarımızın hepsini yemiş mi? Ben oraya koymuştum. Aa Nisa inanmıyorum. Hepsini yemiş herhalde. Ben buraya koymuştum.
Tabağı da yemiş.
Bakayım. Aa Nisa yaşasın. Bak burada çikolata ve kek kalmış Nisa.
Anne havuç da var.
Yaşasın. Bunları kurtarabilmişiz Nisa değil mi?
Evet.
Çok şükür hepsini yiyememiş Nisa. Demek ki çabuk fark etmişiz Nisa.
Evet anne.
Çak. Attan arabamızı ve abur cuburlarımızı kurtardık.
Anne. Sen altın şeker almış mıydın?
Evet, altın çikolata almıştım anneciğim. Onları yemiş. Çok üzgünüm. Neyse bir daha arabanın kapısını sakın açık bırakma, tamam mı anneciğim? Bak görüyor musun? Deli at geldi. Tüm abur cuburlarımızı yiyecekti neredeyse. Bu sana ders olsun, tamam mı? Arabanın kapısını açık bırakmak yok.
İnek.
İnek.
Evet abla, inek geliyor, saklan. Abla bu nereden çıktı ya? Abla bu çadıra girelim. Abla bu tarafa doğru geliyor.
Nisa benim tabletim nerede?
Abla parkın içinde unuttum.
Nasıl alacağız?
Abla çadırın içinde bizi görmez. Çadırla beraber ilerleyelim.
Aynen Nisa, tablete doğru ilerleyelim. Nisa bak bakalım ne yapıyor.
Abla tableti kırıyor. Abla ne oldu?
Nisa bizi görmez, çadır var zaten.
Abla çadır nerede?
Nisa gördü bizi, kaç.
İnek geliyor, inek geliyor.
Geliyor.
Kaçın, kaçın. Abla bizi arıyor.
Nisa eğilsene.
Abla inek buraya geldi.
Nisa eğil eğil bizi görmesin. Ay.
Nasıl öyle abla?
Nisa arabadan inersek bizi görür. Nisa gitti mi bir baksana.
Abla burada hala. Abla eğil geliyor. Abla ya keşke marul falan olsaydı.
Evet ya, yok mu bu arabada bir şeyler?
Bilmiyorum ki. Aa bunu buldum.
Pamuk şeker.
Abla yer mi acaba bunu?
Bilmiyorum ki Nisa, yerse o fırsatta kaçarız. Nisa uzat bakalım dışarı yiyecek mi?
Abla ne ölüyor bu ya?
Nisa at dışarı önüne.
Tamam.
Nisa yiyor mu?
Bir bakayım. Yok ya yemiyor.
Nisa başka bir şey Bulalım.
Abla bunu buldum.
Bu ne ya?
Abla bu kola ver bunu içer. Yok abla bunu da içmiyor.
Başka bir şey bulalım, başka bir şey bulalım.
Evet. Abla bunu buldum.
Aa Nisa bu ne?
Abla baloncuk makinesi.
Aa Nisa aklıma bir şey geldi, yer değiştirelim.
Tamam hadi gel. Abla ne geldi aklına?
Nisa bunda baloncuk yapacağım, ineği korkutacağım.
Aa güzel fikir.
Bak şimdi Nisa beni izle. Aa içi dolu Nisa.
Hadi abla gönder şu elini hadi.
Yap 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 güzel.
Abla pişiriyor bir inek. Abla gidecek az kaldı.
Aa gidiyor. Nisa gitti.
Abla süpersin.
Geri gelmez herhalde ya.
Abla geri gelmeden hadi çıkalım arabadan.
Hadi. Çabuk Nisa çabuk. Hadi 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 koş.
Aa, Nisa yok. Nisa neredesin? Nisa. Aa, Nisa ne yapıyorsun sen burada anneciğim? Keyifler yerinde mi? Burada nereden buldun bu el arabasını? Ne işi var bu inşaatçıların malzemesine benziyor aynı. Gezdireyim mi seni bununla birazcık? Hadi seni birazcık gezdireyim. Keyfin yerinde gibi gözüküyor. Ha, çok <laughs> eğlenceli değil mi? Ay harika. Ay ne yapıyor ya, parka mı götüreyim seni? Hadi seni kaydırağa kadar götüreyim bununla. Seni kaydırağa çıkartacağım. Heyecanlı mısın?
Aa, Nisa'daki de ne öyle ya? Çok güzel eğleniyor bu kız. Ben de binebilir miyim acaba? Çok eğlenceli gözüküyor. Nereden buluyor bu kız böyle eğlenceli şeyleri ya? Ben de bineyim en iyisi, şurada saklanayım da biraz izleyeyim, gitmesini bekleyeyim. Ne zaman iner acaba? Sıra bana ne zaman gelecek acaba?
Anneciğim hadi gel, parka geldik. Hadi in anneciğim, gel seni kaydıraktan kaydırayım. Hadi gidelim parka.
Hadi inelim gel. Gel anneciğim, hadi in artık ya. Kaydırağa geldik, parka geldik. Nisa kaydırakta kayacaktık ama arabada telefonumuzu unutmuşuz. Ablan arıyor. Ah gel koş arabaya doğru gidelim anneciğim. Hadi gel arabamıza doğru gidelim. Anneciğim arabamızdan hemen telefonu alalım. Ablan çok merak eder bizi yoksa.
Aa, Nisa arabaya gitti. Araba da bana kaldı. Hemen şu arabaya bineyim de biraz uyuyayım. Çok da uykum gelmişti zaten. Çok keyifli gözüküyor. Biraz da ben bineyim ya. Bu Nisa nereden buluyor böyle keyifli şeyleri? Ay çok güzel gözüküyor değil mi? Ay evet evet. Bunu burada bırakmış tek başına. Evet şuna bineyim. Ay bu arabanın hali de ne ya böyle? Öf, en iyisi şu örtüyü kapatayım da güzelce temiz temiz bineyim. Evet şöyle olmaları böyle rahat olacak galiba. Oh şunu da biraz kestireyim ya. Güneş de varmış burada. Ay uykum geldi ya, şöyle biraz uyuyayım. Bu nereden buluyor Nisa böyle şeyleri ya? Çok keyifli burası. Ay biraz uyuyayım en iyisi. Nisa da gelmeden biraz kestireyim ben burada. Çok keyifliymiş burası.
Telefon arabada. Ah, gel gel şaşkın. Araba karşıda duruyor. Gel. Açayım ben arabayı. Ay inşallah arabadadır telefon, değil mi? Buna basıyorduk değil mi? Ah araba açıldı. Hadi bakalım telefonumuzu bulalım. Aa Nisa telefon buradaymış. Evet aldık telefonu, ablanı arayalım bir an önce değil mi? Hadi anneciğim ablanı ara bakalım. Hadi çağıralım değil mi? Parkta eğleneceğiz.
Aa, anne! Hello Neighbor gelmiş.
Ne? Hello Neighbor'ın ne işi var anneciğim burada ya?
Bak.
Ah orada mı? Bakayım. Ne yapıyor? Bizim el arabasına mı binmiş yoksa? Hii, bak. Aa Nisa! Nereden gelmiş bu ya? Yaramaz şaşkın şey. Aa, görüyor musun? Aa, bir şey söyleyeceğim. Şuna bakar mısın? Aa, yatıyor burada Nisa. Ne işi var bunun burada? Aa, hey, Hello Neighbor. Ne yapıyorsun sen burada? Uyan uyan. Hey, Hello Neighbor, senin ne işin var burada? Nisa bir şey söyleyeceğim. Biz bunu nasıl taşıyacağız? Biraz gezdirelim bunu diyecektim ama biz bunu kaldıramayız da Nisa, çok ağır bu. Bir şey söyleyeceğim. Senin sihirli güçlerin vardı. Bebeğe mi dönüştürsek bunu?
Hayır hayır, beni bebeğe falan dönüştürmeyin, istemiyorum. Ben Hello Neighbor olarak kalmak istiyorum.
Evet anne, harika fikir. Ben şimdi sihirli sözleri söylüyorum. Hokus pokus. Bak şimdi sana ne olacak Hello Neighbor? Seni bu halde dışarı atamayız, bebek haline dışarı atabiliriz. Hokus pokus.
Aa, bebek Hello Neighbor'a dönüştü değil mi Nisa?
Evet.
Şimdi onu bu şekilde dışarı koyabiliriz. Bir daha bizim el arabamıza binmesin. Hadi taşı bakalım onu. Hadi gezdirelim biraz anneciğim. Götürebiliyor musun? Yardım edeyim mi sana? Bakayım. Hadi götürelim anneciğim. Bunu dışarı atalım. Aa, görüyor musun yaramazı? Gelmiş bizim el arabamızın üstünde uyuyor ya. Keyif yapıyor. Şuna bakar mısın? Bebek haliyle bir de keyif yapıyor. Çok keyifçi birisi bu.
İndirin beni buradan dedim. Çabuk beni eski halime getirin. Nisa, Nisa bırak beni ya. Ben seninle oynamaya gelmiştim. Sen beni ne hale getirdin? Şu halime bakar mısın? Bebek Hello Neighbor oldum ya. Beni çabuk geri eski halime getirin.
Hayır yaramaz Hello Neighbor, seni eski haline getiremeyiz. Bak şimdi seni dışarı atacağız. Bir daha sakın bizim evimize falan gelme, tamam mı? Nereye gitsek peşimizdesin ya.
Ay burası da çok eğlenceli. Hadi hadi beni biraz daha sürün, vazgeçtim. Beni indirmeyin. Atmayın beni dışarı.
Şimdi dışarı çıkınca eski haline döneceksin, merak etme.
Ah hayır, beni çıkartmayın. Köpek havlama sesleri geliyor. Lütfen beni dışarı çıkartmayın. Bir sürü köpek var orada. Hayır, dışarı çıkmak istemiyorum.
Köpekler geliyor.
Köpekler geliyor şimdi, görürsün sen, seni dışarı çıkartacağız. Hadi Nisa onu dışarı çıkart. Hadi anneciğim dışarı çıkartalım onu. Yaşasın.
Ne olacak şimdi? Ben burada yalnız kaldım. Çabuk beni geri eski halime getir Nisa. Beni burada yalnız bıraktı. Bakar mısınız? Köpek sesleri de geliyor. Kimse de yok. Ben kimden yardım isteyeceğim? Çabuk beni eski halime getirin.
Nisa, Hello Neighbor'ı ne yaptın? Dışarı attık değil mi? Aa, o nasıl eski haline dönecek? O orada korkmasın. Hadi gel onu gene eski haline getirelim. Hadi koş anneciğim, gene eski haline getirelim. Neydi sihirli sözler? 1, 2, 3. Hokus pokus.
Aa, nereye geldim ben ya? Eski halime geldim ama parka gönderdi beni bu Nisa. Aa, en iyisi kayayım da buradan eve doğru gideyim bu Nisa gelmeden. Değişik değişik şeyler yapıyor bu kız bana ya. En iyisi buradan kayayım da evime gideyim. Hemen kayayım. Of, ben de buraya zor sığıyorum zaten ya. Kocamanım beni buraya niye getirdiyse anlamadım bu Nisa. Kayayım hemen buradan. 1, 2, 3, ben gidiyorum.